Biraz biraz.
Mak pazar keyfi. Pazar keyfi makarazinele. Özel hat.
Yok, pazar keyfi yok. Kanka orada, orada diyeceksin ki maka, makarazineyle pazar.
Ha, ö- özel hat mak. <laughs> Tövbe tövbe. Özel hat iyiydi ama ya.
Kanka saçmaladı ya.
Rahmetli Vatan Şaşmaz'ın sunduğu. Onun bir de böyle geçişlerinde böyle bir değişik bir şarkı çalıyordu, hatırlıyor musun?
Oğlum Vatan Şaşmaz da nasıl ya?
Özel hat ya, hatırlıyor musun A T V'de? Aa, yok yok, Özel Hat kanka.
Pazar sürprizi mi?
Özel Hat'tı. Magazin programının adı. Pazar Keyfi Şov'daydı.
Özel Hat daha ciddiydi ama sanki böyle mavi şeyin
Aynen ta- ya takımla falan sunuyordu işte Vatan. Vatan Şaşmaz sunuyordu bir de. Bak Beyza gibi böyle bir geçişi vardı, hatırlıyor musun?
<laughs>
İyiydi ya o. Sonra şey vardı bir tane Kanal, Kanal D'de şu derin dekolteli bir tane kadının sunduğu vardı.
Özel
Gül Gölge miydi neydi?
Kanka parmak izi vardı ya, hatırlıyor musun? Ka- Böyle cinayet falan
Parmak izini, parmak izini hatırlıyorum. Bu kan, kanıt, kanıt benzeri bir şeydi o da ya.
kanıtın daha hardcore kanka. Kanıt, kanıttan daha şeydi bu.
Parmak izi.
Ağır ya. Gerçek zaten gerçek kesit anlatmaya gerek yok.
Anneler çekildi ya. Ya Sökesi zaten fenomen. Ama şey
Oğlum geçen Fatih Portakal şey dedi ya. E, yalan makinesi muhabbeti var ya. Yalan makinesi Türkiye'de var dedi.
aynen.
Yalan makinesi şeyde yok mu? Flash T V'deki adam kim lan?
Yalçın Çakır'daydı işte.
Yalçın Çakır.
O iki tane program var da çok meşhur oldu YouTube'da. Ben onların ikisini de tesadüfen Flash'ta yani ilk çıktıklarını izledim. Yani canlı izledim demeyeyim de banttan program olabilir ama ilk yayınlandıklarını izledim diyeyim. Aynen.
Ha, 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 izledim işte.
İkisini de ilk yayınlanınca izledim.
Flash T V'de izledim.